Neler söylemek istersiniz?
Çok heyecan verici, çok güzel. Ben bu gece ödül vermek için buraya geldim. Kendi alanında başarılı kadınlara ödüller verilecek. Gittikçe kadınların birlikteliği ve sesi güçleniyor. Bu da dünyada da etkilerini görüyoruz. Türkiye'de de görüyoruz.
Ülkemizde daha çok ihtiyacı var sanıyorum buna. Neler söylemek istersiniz? Özellikle işte kadına karşı işlenen, çocuğa karşı işlenen suçları nasıl değerlendirmeliyiz? Sizce hani cezalar mı yetersiz? Bu şiddetin önüne geçmek için neler yapılabilmeli?
O kadar kapsamlı bir cevabı var ki.
Kısaca böyle minik, ufak ufak.
Vallahi herhalde aslında bir yandan heyecan, yani mutluluk verici, umut verici gelişmeler oluyor. Artık bu konular daha çok konuşuluyor eskiye göre Türkiye'de. Artık kadına şiddet, çocuğa şiddet, hayvana şiddet daha fazla ses çıkıyor. En önemlisi toplumun tabii ki bilinçlendirilmesi bu konuda. O yüzden göz önünde olan insanlar, bir şekilde kanaat liderleri, sesini duyurabilen insanlar ne kadar bu konulardan bahsederse ve doğru olanı söylemeye özen gösterirse bu kadar etkili olacaktır.
Sosyal medyanın da bir etkisi var değil mi sizce? Hani bu kadına karşı, çocuğa karşı işlenen suçlarda biraz daha sesin gür duyulması açısından farkındalık yaratmak için.
Çok etkisi var kesinlikle sosyal medyanın. Yani eskiden hiç duymadığımız haberleri aslında kendi küçük mahallemizde yaşadığımız korkunç olayları şimdi kendi küçük mahallemizde yaşasak da çok daha büyük kitlelere duyurma şansımız oluyor. Bu anlamda tabii ki çok etkili sosyal medya.
Siz neler hissediyorsunuz ya da nasıl etkileniyorsunuz haberleri izlerken ya da izleyebiliyor musunuz bu tip haberler ekranda çıktığı zaman tepkiniz nasıl oluyor?
Zor, yani hepimiz çok etkileniyoruz. Zaten bir arada yaşayıp diğerlerinin yaşadıklarından etkilenmemek herhalde pek mümkün değil. Kendinizi bir mağaraya kapatmanız gerekiyor. Benim kendi adıma tek dikkat ettiğim şey içinde vahşet olan videoları veya görüntüleri izlememeye dikkat ediyorum. Ama tabii ki haberlerden bir şekilde haberdar oluyorum ve takip etmek istiyorum. Bir bakıma da bu böyle bir vatandaş ve insan sorumluluğu gibi geliyor bana. Bunlardan haberdar olmak ama onu da belli bir ölçüde yapmak çok önemli. Çünkü o vahşet görüntülerine ya da artık işin korkutucu ve fiziksel olarak rahatsız edici yerlere gittiği görüntülere de çok bakmamak tabii ki. Yani sadece Türkiye'de değil, yani dünyada da şu anda işte biliyoruz her tarafımızda savaş var. Çok kötü şeyler yaşanıyor. Hiç insanlığa, hele de 2023 yılında, artık 2024 diyeceğim, yakışmayacak durumlar yaşanıyor.
Maalesef bunların içinde etkilenmemek mümkün değil.
Mümkün değil olarak siz neler yapıyorsunuz bu dönemde? Amerika'dan döndünüz mü? Yani sürekli oradaki hayat, yaşantı devam edecek mi ya da peyderpey gidip geliyor musunuz?
Bayağı bir süredir buradayım aslında. Geçen sene geldim, bir seneyi geçti. Bu süre içinde hep çalıştım. Bayağı diziler yaptım, filmler yaptım ama hiçbiri daha çıkmadı.
Çıkmadı daha.
Umarım önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Ama yoğun bir şekilde, neredeyse aralıksız diyebileceğim şekilde çalıştım.
Dönecek misiniz akabinde Amerika'ya? Hani
Yani şimdilik öyle bir planım yok. Kızım var benim. Belki haberdarsınızdır, belki değilsinizdir. 3,5 yaşında.
Allah bağışlasın.
Burada anaokuluna gidiyor. Biraz yani onunla ilgili olarak da geldik. Burada hani kendi ailemizin, kültürümüzün, sevdiklerimizin içinde olması çok önemliydi bizim için. Biraz da tabii ki iş güçle alakalı da geldik.
Amerika'daki ya da yurt dışındaki hayat sanıldığı gibi kolay mı? Şimdi hani genelde duyuyoruz ya işte çoğu insan ya da gençler yurt dışına Amerika'ya gitmeyi hedefliyor. Siz de uzun yıllar işte yıllarınızı orada geçirmiş bir insan olarak neler söylemek istersiniz? Zor mu? Zorlukları olduğu kadar avantajları da mı?
Tabii ki zorlukları var. Çünkü sıfırdan bir hayat kuruyorsunuz. Burada büyüyorsunuz, işte aileniz var, çevreniz var. Bir şekilde her şeyi fark etmeden daha kolay tecrübe ediyorsunuz. Ama yeni bir ülkeye sıfırdan gittiğinizde burada bir konuyla ilgili uğraşacağınızın belki 5 katı, belki 10 katı çaba harcıyorsunuz. Adapte olmak bir zaman alıyor. Bir yandan yani Amerika, Türkiye diye kıyaslamak tabii ki çok fazla katmanlı ama yani Türkiye'deki, İstanbul'daki bu hareketli yaşam her ne kadar zorlukları da olsa da tamamen çok insanların içinde olduğumuz bir hayatı ben seviyorum galiba. Yani ben böyle hani toplu taşımayı da çok kullanmayı seviyorum. Dışarı çıkıp yürümeyi falan, yani bununla insan içinde olmayı çok seviyorum. O yüzden de burası çok uygun geliyor şu an, şu dönemde bana.
Yani insan ilişkileri biraz daha mı soğuk, daha mı kur? Hani öyle daha böyle öyle mi soralım ya da?
Yani soğuk demeyeyim ama herkesin daha kendi içinde olduğu bir yaşamı var. Yani daha kapalı bir yaşam var.
Ha.
Kolunuz ağrıdı galiba sizin.
Vallahi yoruldum.
Peki var mı arkadaşlar?
Ama yani bana karşı söylemeseydik
Fazla şey yapmayalım, yormayalım. Memleket,
Vallahi yoruldum.
olur.
o zaman memleket hasreti ağır bastı diyelim artık.
Biraz öyle, biraz da tabii ki aile olunca ve çocuk olunca insan böyle köklerine daha yakın olmak istiyor herhalde.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz öyleyse. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bizlik bir durum yok vallahi.
Yok yok ben.
Yanlış anlamayın.
Yok ben zaten üstüme alınsaydım.
Yok yok.